Merhabalar, ismim Kaan Subaşı, Nashira Park İşletme Müdürüyüm. Ee, şu an bulunduğumuz ortamda ikinci geleneksel Nashira Park e, Tenis İhtisas Kulübü'nün düzenlemiş olduğu tenis turnuvası ödül töreninde yapılıcı alandayız. Bu ödül törenimizi misafirlerimize daha iyi hizmet sunabilmek, misafirlerimiz ve sporcularımızı kaynaştırma, kaynaştırabilmek amacıyla bu alanda bir kokteyl düzenleyerek vermeyi uygun gördük.
Merhabalar, ben Cenk Öztürker, Nashira Park Tenis Antrenörüyüm. Ee, güzel bir turnuva düzenledik. Önce çocuklarla başladık, daha sonra yetişkinlere geçtik. Ee, çocuklarda yaklaşık altmış yetmiş kişilik bir turnuva düzenledik. İl birinci kategorisinde on, on iki, on dört ve on altı yaş kategorilerinde turnuvalar düzenledik. Daha sonra e, bir yetişkin turnuvası düzenledik. Bu yetişkin turnuvasında da yedi dalda, yedi kategoride turnuvalar e, düzenledik. E, bu kategorideki e, birinci ve ikinci gelen e, oyuncularımıza, sporcularımıza ödüllerini bugün takdim edeceğiz.
Sevgili spor severler, Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu Tenis İl Birinciliği ve Nashira Tenis İhtisas ve Spor Kulübü'nün düzenlemiş olduğu yetişkinler arası tenis turnuvası ve Kış Ligi ödül törenine hoş geldiniz. Evet, e, evet, Duran Hocamızdan, Profesör Doktor Duran Hocamızdan bir konuşma rica ediyoruz.
Sevgili gençler, değerli konuklar, değerli basın mensupları, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Sayın Nashira Park Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Aydoğan'ın gençlere sahip çıkarak düzenlediği bu organizasyona hoş geldiniz. on dokuz Mayıs meşalesi söndürülmek istenen bu günlerde, bu yıllarda bu meşaleyi tekrar canlandırdığı için kendisini yürekten kutluyorum. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ün doğum günü. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Ulusal Bağımsızlık Meşalesi'nin yandığı gün. O meşaleyi Atatürk gençlere emanet ederek Samsun'dan aldıkları meşaleyi seksen üç yıldan beri Anadolu'nun bağımsızlık yollarının çizildiği yollarda Amasya, Sivas, Erzurum'dan, Kırşehir'den Ankara'ya getiriyorlardı. Maalesef bu sene o meşale taşınamadı. Ve gençler susturuldu, meşale taşınamadı ve bu çok anlamlı bir gündü. Anadolu'da bu sefer bayramlar sokaklarda kutlandı. Atatürk anıtlarına çelenk konamadı. Ve bu anlamlı bir günün tenis turnuvası düzenleyerek Bu desteği sağladığı için Hüseyin Aydoğan kardeşime tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Atatürk on dokuz Mayıs'ta bu meşalenin sönmemesi için gençliğe verdiği hitabet de çok önemliydi. Bu gençlik hitabesinde biliyorsunuz ülke elden gitmişti. Tüm gençlerin ülkenin şartlarını dikkate alarak asil kanlarıyla ülkeye sahip çıkacaklarını söylemişti. Şu şartlarda da yine gençler kendilerinden ülkeye sahip çıkmalarını istiyoruz ve sporla, çeviklikle, ahlakla, güzel bu tenisi de içine katarak Atatürk'ün söylediği gibi ben sporcunun zeki, ahlaklı, çevik ve çalışkanını severim diyordu. Tenis sporu da gerçekten bu özellikleri saptayan bir önemli bir spor.
Evet. Ödüllerini vermek üzere E H A Yönetim Kurulu Başkanı, Tenis İl Temsilcisi Hüseyin Aydoğan'ı sahneye davet ediyorum.
Güzelim olursun, çocuk olsun belli olmaz. Ben aklımı senle bozdum, hiç kimseyle işim olmaz olsun.
Her şeyden önce tenis sporu dünyanın e, vücuda, beyine, zekasının artırılmasına en büyük faydalı sporlarından bir tanesidir. E, çünkü e, diğer sporlara baktığın zaman e, kendini kendini dünyayı unutuyorsun. O, o topun e, gözünden, beyninden, o giydiğin elbiseyle buluşturan bir spor dalı. O bakımdan e, bir de sahanın toprak saha olması, e, çocuklu, küçük çocuklar olsun, belli otuz beş yaş üstü büyükler olsun, e, vücuda en sağlıklı bir e, e, kort yapısı. O bakımdan biz şunu diyoruz, tenis tenisi e, tenis bir e, iş adamlığı sporu. Öyle bakılsın. Bunu çalışan olsun, çalışmayan olsun, iş adamı olsun, e, iş adamı olmayanlar olsun. E, tek yapacakları spor ve dertlerden, tasalardan ve vücudu yeniletmek istiyorlarsa bu spora gelecekler. Biz de Atatürk'ün gösterdiği yolda sağlam vücut, sağlam kafada bulunması açısından bu sporu herkese tavsiye ediyoruz.